Süleyman Demirel Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetimi Bölümü Tezsiz Yüksek Lisans alanında ilk mezuniyet töreni gerçekleştirildi. Bu alanda verilen mezunların kep atma sevinci büyük bir coşkuyla karşılandı. Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İnsan Kaynakları Yönetimi Bölümü bu yıl ilk kez tezsiz yüksek lisans mezunlarını verdi. Birçok konuda deneyim ve hayata karşı farklı bakış açıları kazanan Süleyman Demirel Üniversitesi mezun öğrencileri kep atma törenine büyük bir keyifle katıldı. Öğrenciler için düzenlenen mezuniyet törenine aileler de katılarak öğrencilerin heyecanlarına ortak oldular.
Gerçekten çok e, güzel, özel ve e, müstesna bir, bir gün idi bizim için bugün. E, bu pandemi nedeniyle aslında daha önce mezun verdik. Üçüncü dönem mezunlarımızı veriyoruz. Aslında üç dönemi birlikte toplamış olduk bu mez- mezuniyet töreniyle. Tezsiz yüksek lisans öğrencilerine mezuniyet pek da alışılmış bir durum değil. E, üniversitemizde de çok da olduğunu e, zannetmiyorum ama biz onlar için hem bir farklı gün olsun, farklı bir anı olsun e, diye böyle bir program yaptık. Çok güzel oldu. Yani biz de çok şey öğrendik, onlar da çok şey öğrendi. E, kırk beş yaşında bir hanımefendi e, mezunumuz daha önce diyor benim için çok özel bir gündü dedi. E, çünkü daha önce e, lisanstayken mezuniyette kep atamamıştım. Bugün e, sayenizde kep attım. Benim için çok özel bir andı dedi. Bazıları çocuklarıyla geldi, bazıları e, yeni bebekleriyle geldi. Çok güzel bir an. E, normal lisans mezunlarından daha farklı bir anı oldu. E, bizim için de değerli oldu. E, aidiyetlerinin arttığını gördük. E, hemen birçoğu artık biz e, bu olaydan sonra e, Süleyman Demirel Üniversitesi e, İnsan Kaynakları ve Liderlik Programı'nı te- tercih etmeleri konusunda e, böyle tavsiyelerimiz olacak dedi. Bölümümüz için çok e, güzel bir andı. Bölüm- Bölümümüzün kurumsallaşması anlamında da çok e, verimli bir e, mezuniyet töreni oldu. E, anlar, e, anılar biriktirmek lazım. Güzel bir anı biriktirdi hem onlar hem biz. Bu manada güzel bir etkinlik oldu diyebilirim.
Biz de Akademix T V ailesi olarak mezunlarımızın bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyoruz.